Barbie'nin güzel pembiş köpüşü. Ne yapıyorsun? Gel bir seni seveyim. Oy oy. Ay birazdan çok heyecanlıyım ya. Birazdan yurda gidip çocuk evlat edineceğim. Çocuklara bayılıyorum. Çok tatlılar, böyle yanaklarını sıkasım geliyor. O kadar tatlılar ki. Ay, ay bir de Barbie'nin eşyalarını takınca pembe pembe oluyorlar. Çok seviyorum. Ay hadi gel, hadi gel. Ay hov hov diyor. Gel bakayım köpüşüm, gel gel, hemen şöyle arabaya atlayalım. Ay dur, hemen ben çıkmadan önce şuradan bir kartımı alayım. Sonra oyuncak alalım. Bir de milkshake'imi alayım. Hadi gel. Hadi gel köpüş. Hemen şöyle gidelim. Şuradaki büyük limuzin arabama bineyim. Çünkü Ferrari'ye iki kişi binebiliyor. Ee, şuradaki arabama e, dört kişi binebiliyor ama buna altı yedi kişi binebiliyor. Atla köpüşüm. Hemen gidelim şöyle. Hemen gidelim şöyle. Ay şu evlere bak. Pembe pembe aşığım ya böyle evlere. Hemen şöyle gidelim. Ay ya şuradaki evlerde pembe olsa ne olurdu sanki. Hemen şöyle gidelim. Heh, şimdi çocuklar galiba yurttalardı. Evet, yurdun müdürüyle de konuşacaktım bugün. Heh. Ay çocuklar merhaba. Merhabalar çocuklar.
Ana, bu da kim? Merhaba.
Aha.
Kimsiniz siz? A, köpek.
Merhaba.
Köpek gördüm.
Aha.
Hav hav. Ana, merhaba.
Ah. Bu kim
A, bu
Merhabalar.
ya?
Barbie. Barbie gelmiş.
Merhaba. Ben Barbie.
Hoş geldin Barbie. Hoş geldin Barbie.
Merhabalar. Ben bir çocuk evlat edinmek istiyordum da.
Merhaba. A!
Ben, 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 ben.
Barbie. Barbie çocuk evlat edinmek istiyor. Lütfen ben, lütfen ben.
Ay siz ne olur.
Ana.
Hıı.
Ana, bu Barbie.
<laughs>
Bunlar, bunlar bizim yaramaz arkadaşlarımız Efe ile Ayaz. Efe Spiderman kostümü giymiş. Ayaz da Iron Man kostümü giymiş. Çok tatlılar değil
Ay ben tamam.
<chuckles>
mi?
Tamam.
Hı hı.
Ee, işlemleri başlatın. Şimdi çocuklar teker teker oturun, teker teker sizi kaldırıp e, neyleri çok seviyorsunuz, ne tarz şeyleri yapmaktan hoşlanıyorsunuz onları soracağım. Ee, sen senden başlayalım, pembe saçlı.
Tamam, olur, sor bakalım.
Ay, pembe saçlı kızlara bayılırım. Heh, evet.
Gerçekten mi? Şey, benim adım Aleyna.
Evet.
Benim adım Aleyna.
Aleyna başlayabilirsin.
Ben doğuştan, doğuştan pembik saçlıyım. dört yaşındayım. Bu yaramazlarla oynamayı çok seviyorum. Bir de bizim müdüre teyzemiz o kadar tatlı bir insan ki bize Roblox oynayalım diye bir sürü bilgisayar aldı.
Hı hı.
Bilgisayarda Roblox oynamayı da çok severim.
Tamam. Ee, senle devam edelim.
Hı hı.
Gel bakalım.
Hangisi? Şu, şu Spiderman mi?
Şu kızla.
Şu İkranur'la mı?
İkranur'la devam edelim.
Tamam.
Kızlardan başlıyorum ilk önce.
Şey Barbie abla, Barbie İkranur biraz çekiniyor. Onun yerine istersen ben konuşayım.
Tamam.
Aaa, bunun adı İkranur. O da benim gibi dört yaşında. O da benim gibi Roblox oynamayı çok seviyor. Biz ikimiz kankiyiz. Daha doğmadım diyor. İkranur doğmasan
<chuckles>
<laughs>
dört yaşında nasıl olacaksın ya? Ondan sonra biz ikimiz kankiyiz. Birbirimizi çok severiz. Eee, yurtta iyi arkadaşız. Hep beraber, eee, etkinlikler yaparız. Bu arada köpüşüm benim boyumda.
Hı hı.
Neredeyse kocaman. Beni yemez inşallah.
Yok hayır hayır, o çok tatlış bir köpüş.
<chuckles>
O kadar evcil ki sizi öper öper anca. Oy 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 oy.
Ana hav dedi. Oy ben de onu çok sevdim. Uy. Şimdi sırada Spider var.
Hadi gel bakayım Spider-Man çocuk. Yanında sen de git Iron Man, beraber tanışın. Siz hiç ayrılmıyorsunuz birbirinizden galiba.
Ha?
Evet.
Ben benim sıram mı ya?
Evet ikinizin sırası, aynı anda çıkın bakayım.
Evet, senin sıran. <chuckles> Uyumuşlar ya.
Şimdi zaten bizim sevdiğimiz şeyler aynıdır. Ya bizim adımız Orçun ve Ayaz.
Evet.
Ben
Evet, Iron Man.
Evet.
Iron Man. <laughs>
Iron Man. <chuckles> Bu bu da o
Sen
Ben de o zaman
Ochoman.
Ocho Man.
Ochoman.
Otoman.
<chuckles>
<laughs> Ocho Man.
<chuckles>
Evet.
<laughs>
Allah.
Evet, is- isimlerimiz bunlar.
Evet.
Yaşımızı bilmiyorum. En sevdiğimiz şey kahraman olmak.
<laughs> Ay,
<chuckles>
O! Süper kahraman olmayı çok seviyorlar.
tamam.
Evet.
Şimdi şöyle geçelim.
Gördünüz mü?
Ben hangi çocuğu alacağımı buldum.
Müdüre hanım.
İstediğimi buldum.
He, gerçekten mi?
Evet.
Çocuklar gelin, Atari oynayalım.
Her birisi birbirinden tatlış.
Hıh. Hıh.
Şu e, çocuğum, önümden çekilir misin canım benim?
Hıh.
Ben!
<chuckles>
Heh.
Ben, ben, ben,
Ana! Seni mi
O yüzden
ben, ben, ben.
almışlar?
buradaki dört çocuğun dördünü de evlat edinmek istiyorum. Ya da üçünü de evlat edinmek istiyorum.
Ne?
Şuradaki Iron Man çocuk birazcık şımarığa benziyor, onu istemiyorum.
Ya!
A!
Ha, Iron Man
Şaka yaptım,
<chuckles>
alma.
şaka şaka.
Iron Man almazsan ben de gelmem.
Şaka yaptım.
Vallahi ben de gelmem.
Dört çocuğun dördünü de istiyorum.
Gerçekten mi? Şakaymış. Ana bak ışığı söndürdü sinirden.
Yes!
Tamam, şakaymış şaka.
<laughs> Tamam.
<chuckles> Tamamdır, tamam.
Dört çocuğu da istiyorum.
Aha.
Ama sanki şöyle bakarsak sizin tarzınız çok Barbie gibi değil.
Evet.
O yüzden çıkıştan
Ha.
Şuradaki kö
Eee?
sonra sizi pespembe yapacağım.
şurada bir şurada bir tane köpek var. Bunu burada bırakalım mı?
Saçmalama.
Bu kaz mı? A <chuckles> Ama o Barbie'nin
Heh.
<chuckles>
köpeği. Filminde hiç izlemedin mi Barbie'nin köpeği? İşlem onaylandı diyor.
Beni ısırıyor.
Tamam.
Ana!
O zaman gidebiliriz çocuklar.
Beni ısıracak.
Barbie, bir dakika eşyalarımızı almadık. Eşyalarımızı almadık. Şimdi Barbie, Barbie normalde baksana müdü müdür hanıma teşekkür etmedin.
Eşyalarınızı. Efendim. Ya.
Bir de işlem onaylandı dedi. Normalde bir çocuğu verirken bile üç beş saat düşünüyorlar. Sana hiç düşünmeden dört tane çocuğu verdiler. Bence çok şanslısın Barbie.
Evet. Ya e, bu arada çocuklara bilgisayarları vermenize gerek yok.
Hı hı.
Ben çocuklara pembe bilgisayar alırım.
O! O zaman eşya almamıza gerek yok. Peki pijamalarımızı alalım mı?
Evet.
Burada pijamalarımız var bizim.
Pembe bilgisayar.
İsterseniz size pembe pijama da alabilirim.
A! Tamam, tamam. O zaman pijamalarımızı da almayalım.
Hadi gelin.
Tamam, gelelim.
Ay çocuğum düşeceksin.
Hoppa.
Ayomen bırak onu çabuk oradan.
Ben oturdum Barbie.
Bırakmıyorum. Var mı?
Ana herkes oturmuş.
<chuckles>
Nasıl oturdunuz siz öyle? A, müdüre teyzeye hoşça kal diyelim.
Bu ne ya?
Müdüre teyze.
Arabayı mavi yapın diyor. Çocuklar.
Hoşça kal. İyi, i bize iyi baktın.
Görüşürüz. Kolay gelsin müdür hanım.
Teşekkürler. Ay.
Görüşürüz.
Elveda, elveda.
Ay. Ay.
Allah.
Ay.
Hıh.
Çocuklar bakın.
Barbie, Barbie sen bize evlat edin de kurallar olacak.
Ne?
Biz buradayken. Bak kural bir, biz buradayken her şey pembe olmayacak.
He?
Öyle mi?
A!
Hmm.
Bakın burada büyüğünüz benim. Ben ne dersem onu yapmak zorundasınız. Küçük çocuklar.
O zaman arkadaşlar her şey pembe olmasın, olmamasını isteyenler zıplayacak, tamam mı evde?
Gerçekten mi?
Tamam hadi çocuklar.
Tamam, o zaman şurada gelelim bir dakika oylama yapalım o zaman.
Ya da direkt şurada yapalım.
Oylama yapalım.
Her şey pembe olsun isteyenler zıplasın.
Oylama yapalım.
Her şey pembe olsun isteyenler zıplasın. Çocuklar kaybettiniz.
Dört tane oy var.
Dört tane oy var. Şimdi her şey pembe olmasın isteyenler zıplasın.
İki tane oy var.
dört iki dört iki kazandık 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 dört iki dört iki.
İki tane oy var.
Kazandık kazandık.
Hadi gelin çocuklar, gelin gelin.
Matematiği de yaptın.
Heh, şöyle kuaföre geldik.
Ne yapacağız şimdi? Buraya neden geldik?
Çünkü saçlarınızı boyatacağım.
Ne yapacağız burada?
Hemen şöyle kostümünüzü
Ben de mi?
Bak sakın.
çıkartalım. Evet, sizi pes pembe yapacağım.
Hı hı.
Ay, bu çocuk kel galiba ya.
<chuckles>
Ay, hemen şununkini çıkartmayı deneyeyim.
Benim saçım yok diyor.
Ay maskemi çıkartma.
<laughs> Ay, dur şunu da çıkartalım.
<chuckles> Orçun'un <chuckles>
Ay, ay, ay bunlar kelmiş ya.
Eee, heh. <chuckles> Ya, Orçun'un neden onu taktığını anladın mı şimdi Barbie?
<laughs>
Kel saçlarını saklıyordu. <chuckles> Ama isterseniz burada şey taksınlar, burada peruk taksınlar.
Ay. <laughs>
Olur mu? Ay,
Evet evet.
Yok mu?
merhaba kuaför abla.
Tamam.
Hı hı.
Merhabalar kuaför hanım. Ben iki tane pes pembe, pembeye boğulmuş saç peruğu istiyorum.
Evet, erkeklere özel olsun ama. Ya Ayaz, o kadar sinirlenmene gerek yok ya.
Erkekler özel.
Koskoca Barbie bize evlat edinmiş. Bu ne surat ya? Asmışsın suratını. Heh, bak hemen taktı bak çok güzel oldu.
Ay ay ay. <laughs>
Bir tane de Orçun'a.
Çok tatlış oldun. Hemen.
Hı.
Hı? Durun çocuklar, şöyle fotoğrafınızı çekeyim.
Bir tane de Orçun'a. Evet.
Evet.
A, eski hâli yeni hâli diye. Şimdi Ayaz, Ayo şeyinizi çıkarın.
Bu ne ya?
Ana siyah verdi ona. Pembe vereceksin. Öncesi sonrası fotoğrafını çeksene Barbie.
Çocuğum onu boyat. Boyat onu.
Hıh.
Evet evet.
Allah! Bakayım, bakayım.
He. Ay çok tatlı oldun.
Çok merak ediyorum.
Sen?
Şimdi bakayım.
Ay sen de çok tatlış oldun. Şimdi siz de çocuklar oturun bakalım. Sen de otur bakayım. Sen de otur.
Ben benim oturmama gerek yok değil mi?
Heh.
Benim saçlarım doğuştan pembeydi zaten.
Var var. Pes pembe olması lazım.
Ah. Hıı, tamam. Ana pespembe mi olacak?
Hop.
Tamam, bakayım. Şöyle çılgın bir pembeye boyayayım.
Ay ay çok güzel. Çok güzel. Heh, siz neredesiniz erkekler?
Bakayım.
Oo, çok güzel olmuşsunuz.
Biz burada hep saçlarımızı karşılaştırıyoruz.
Çok güzel olmuşsunuz.
<chuckles>
Ama şöyle bir bakarsam e, senin üstün siyah, senin üstün Iron Man, senin üstün de e, Sp- Spiderman. Yani bence sizin de benim gibi pes pembiş pembiş üstler giymeniz
Evet.
Hayır, o kadar da abartma.
lazım.
O kadar da abartma yani ya.
Hadi gelin bakalım, gelin yürüyün bakalım çocuklarım.
<chuckles>
Yürüyün,
Yaşasın.
Bu
yürüyün, yürüyün, yürüyün.
Tam benlik.
arada bu arada bu arada ben bu ben bu saçı sevmedim.
Hıh.
Daha güzelini yapacağım. Kırmızı bir tane.
Hayır, hayır.
Hayır! Olmaz. <chuckles>
Kız tamam ya.
Çabuk onu pembe yapıyorsun.
Bakayım.
Çabuk. Şimdi ben bunları zorla benim...
Heh, çabuk olun pembe.
Tutun elimi çocuklar. Ha, yürüyün bakalım,
Hıh, kuaförcü
Elini tutuyorum senin.
yürüyün bakalım, yürüyün bakalım.
abla. Teşekkür ederiz kuaförcü abla.
Sen de yürü.
Kuaförcü ablaya teşekkür ettim.
Teşekkürler, kolay gelsin. Çocuk, yürüsene çocuk.
Parasını ödemeyeceksin mi?
Heh.
Aha.
E, çocuklar ben bunun parasını önceden ödüyorum.
Koşun, koşun, koşun.
Heh.
Orçun atla. Orço atla arabaya. Heh, tamam.
Orço. Orço.
Şimdi Barbie.
Spi, spi Orço. Efendim.
Şimdi nereye gidiyoruz? A, Orçun düştü.
Arabadan düştüm.
Orçun düştü. Orçun düştü.
Ay bu nasıl bir çocuk ya? Atla çocuğu. <laughs> Hemen şöyle gidelim.
Ama sana yaramaz demiştim. Çok yaramaz o.
Ay hemen şöyle şurada duruyoruz. Hop.
Aha. Kıyafetçiye geldik.
Tamam. Şimdi buradan pes pembiş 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 kıyafetler seçelim bakalım. E, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk.
Hoş buldum. Erkeklere özel e, pembe kıyafet var mı acaba?
Aha. Buradan bulabilirler bence erkeklere özel pembe kıyafet.
Heh. Gelin bakalım.
Kesin vardır.
Gel bakalım. Orço. Ay ay çocuğum sen ne yaptın?
Hıı.
Ama çok güzel
Ana!
<chuckles>
olmuş. Dur bekle hemen bir foto alıyorum. Evet çıktık.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Çok güzel olmuşsun. Ay ama birazcık hani fazla açık olmamış mı senin gibi bir erkeğe göre?
Barbie abla.
Bence birazcık daha.
Evet.
Heh, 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 şöyle.
Tamam, güzel oldu. Heh. Ben buldum, giyinmeye gidiyorum diyor.
Altına da pembe bir şeyi.
Irmak gitti.
Tamam.
Aman İkranur pardon.
Heh.
İkranur gitti.
Altınıza da pembe bir şeyler giyerseniz.
Aha.
Çocuk sen de Aleyna sen de altına pembe bir şeyler giy. Heh.
Ha, tamam hemen deneyeyim bakayım. Bu mavi, bu krem rengi, bu siyah. İkranur acaba ne giyecek?
Oh.
Çok merak ettim.
Çocuğum çok güzel olmuş ya. Bu erkek ne kadar güzel yakıştı ya. Bence senin asıl rengin pembe olur.
Yok kız. Erkek tabii ki, yok kız ya.
Aha.
<laughs> Ay acaba sizi kız falan mı yapsam ya?
Bakayım.
<laughs>
A, olmaz.
Hayırdır?
Şaka
Olmaz.
<chuckles> Sen hayırdır?
yapıyorum, şaka şaka. Heh.
Olmuş mu?
<chuckles>
Ay çok güzel olmuşuz. Ay köpüşüm. Aa bak çok güzel olmuş üstün.
Bakayım.
Aynısını gitmişsin. Pembesini takmışsın. Bak pembe çok yakışmış. Güzel olmuş. Ben hav.
Ben hav hav diyor.
Ee, seni de yaparız.
Soruyor.
Senin evde bir sürü kıyafetin var ya köpüş. Sana oradan giydiririz.
Ay.
Ana çok güzel olduk. Çok güzel olduk.
Heh. Çok güzel oldunuz.
Gelin.
Hadi bakalım gelin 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 gelin. Ay çok güzel oldunuz.
Parasını ödeyelim. Parasını ödeyelim.
Hemen.
Hı.
Bip.
Dırırık.
Hemen şuradan şifreye girelim.
Teşekkürler.
iki iki iki.
Teşekkürler.
Heh, tamam. yirmi iki yirmi iki.
He.
Hemen şöyle gidelim.
Çok güzel olduk ya. Şimdi nereye gidiyoruz Barbie abla?
Hı. Şimdi çocuklar ee, şöyle bir gezeceğim. Size eksik olan şeyleri yapacağım. Hı, şöyle.
Tamam.
Mesela ee, markete gitmek ister misiniz?
Ama demiştin ki.
Markete git.
Hayır, ö- demiştin ki bize.
Olamaz. Arabadan düştü birisi. Kim o?
Ana, ay o
Olamaz.
Allah!
düştü.
<laughs> Ayo.
Barbie abla demiştin ki sen pembe bilgisayar alacağım demiştin.
Ha.
Bizim bilgisayarlarımızı orada bırakmıştın ama almadın.
E tamam. E şimdi al. Ya çocuklar, hemen böyle hop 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 diye alamam. İlk önce bir ihtiyaçlarımızı şey yapalım, sonra oyunlarınızı şey yaparım. Böyle hop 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 diye alamam.
Olur Barbie abla.
Hadi gelin.
Olur, olur. Hı hı.
Merhabalar.
Hı.
Ay çocuklar bakın bakın şuradaki şeylere bakın.
Ana. Muz.
Pembe. Heh, pembe pembe çocuklar. Hadi milkshake için bakalım size. İç bakayım Orçuncuğum.
Muz yiyemez miyiz? Muz yiyemez miyiz sarı olduğu için?
Ya.
Ya normal hayatta yiyebilirsiniz. Fakat Barbie'nin her şey pembe olmak zorunda. Milkshake, pasta, pembe çiçekler, kredi kartı, pembe bir bebek.
Ya ama abartma ya. Abartma. O zaman yemek yemeyelim.
Ana yandık vallahi.
Pembe olan bir yemek yok çünkü. Sen
Ay, hayır, normal hayatta yiyebilirsiniz.
Ne yapacağız? Şeker yeriz.
Fakat özel günler olduğunda sadece ama sadece pembe yiyecekler yiyebilirsiniz.
Tamam. Her şey.
pembe de bir şey yok ki. Ya sensiz senle yaşanmaz ya.
Ana.
Ay Allah'ım.
Orçun.
<laughs>
<chuckles> Orçun.
Bana bak, annene karşı gelme.
Efendim.
Ay çocuklar, şeker mi yiyorsunuz siz?
Tabii ne yiyeceğiz?
Hayır, diyorum Orçun'a pembe günlerde sadece şeker yeriz. Hiç sesini çıkartma Barbie'ye diyordum. Sen geldin Barbie.
Ay çocuğum, çocuğum.
Ne oluyor ya? Ayo. Ayo'ya ne oldu?
Ayaz ve Orçun neredeyse aynı olmuşsunuz ya.
Ana.
Çekil bakayım sen Aleyna.
Bir dakika bana, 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 bana bir şeyler oluyor.
<chuckles> İkiz gibi oldu.
Saçlar okey.
Aa!
Ten renkleri okey. Üstler okey.
<chuckles>
Altlar okey. Sadece şu çocuk biraz daha şişko. Şu çocuk bak, şu çocuk biraz daha şişko.
Bir şey diyeceğim. Bunlar niye siyah oldular Barbie? Neden böyle oldular kömür gibi? Anlamadım ki ben. Neden böyleler?
Barbie'lerin her zaman o yüzden mi?
Havalar çok sıcak.
İki tane nedeniniz var.
Sıcaktan. Ana.
Bir, hava şu anda kırk beş derece.
kırk beş mi?
Oo, yuh. O
İki,
Oha!
zaman ben şemsiye alayım. Heh.
Barbie'ler çok fazla şeker yememeliler. Ve siz de şu an bir Barbie olduğunuz için çok fazla şeker yememeniz
Hadi canım.
La bana ne oldu?
lazım.
Hı hı.
Günde üç, günde en fazla üç kilo şeker yiyebilirsiniz.
<laughs>
Pembe yiye yiye pembeleştiler.
<laughs> Evet.
Tamam. O zaman herkes alışverişini yaptı mı Barbie?
Ne oluyor?
Herkes alışverişini yaptı hemen şuradan. Pembe kartla he, ödeyelim. Tamamdır. Ay çocuğum, nereye gittin sen?
Tamamdır.
Aa, bay bay.
Nereye gitti?
Ay gitti bunlar.
Ana.
Ay bak
Nereye
<chuckles>
şuraya gitmişler.
gidiyorlar?
Sizi var ya sizi yaramaz çocuklar. Saçlarınız kırmızı oldu.
Aha.
Olamaz. Koşun gidin boyatın hemen.
Olamaz.
Çabuk boyatın dedim size.
<chuckles> Çabuk, çabuk, çabuk.
Çabuk boyatın. Çabuk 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 çabuk. He, ayarla bas. Ayarla bas.
Çok güzel ya.
Çabuk boyatın.
Allah'ım yarabbim. Şunların tipe bak.
Boyatın çabuk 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 çabuk.
Heh, tamam.
Ay bu çocuğun saçı ten rengiyle aynı oldu.
<chuckles> Ay Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Oh yaşasın.
Hadi gelin. Gel çocuk. Çocuk sen de gel. Ay öksürüyor.
Şey Barbie ben böyle arada öksürüyorum evet. <coughs> Yapıyorum biraz hastayım da.
Ha, tamam.
Ha, şimdi, şimdi, şimdi.
Hadi gelin. Ee, size bilgisayar alacağım çocuklar. Kapıyı atla.
Pembe mi? Evet yaşasın.
Lan bizi bekleyin. Lan
Bizi de bekleyin.
<laughs>
ya bizi ya bizi.
<chuckles> Binemiyorlar.
Oha!
<laughs>
<laughs> Aa.
Hay Allah'ım. Aha.
Hadi binin çocuklar, koşun arkamızdan.
Çocuklar yakın zaten yakın burada.
Ha? Ay Barbie bugün hiç
Koşun koşun. Aha.
Nereye gittiler ya?
olmadığından daha çok eğlendi.
O! Şuna bak.
Bak geliyor.
Barbie çok
Çok
Aa.
eğlenceli değil mi her şey?
güzel. Evet.
Nerede? Ta
Ay ne yapıyorsunuz siz çocuklar?
Tank bulmuşlar.
Merhabalar.
Nereden buldunuz bu tankı ya?
Lan
Hayır.
Çocuk ne yapıyorsun sen?
Aa.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Üstümüze geliyor.
Kaçın kaçın. Ay.
Şimdi sen asıl kavgayı görürsün. Ha, gel buraya.
<chuckles>
Aa, aa, al sana.
Barbie senin bu işin zor ha. Şuna bak. <chuckles> Ay Allah'ım yarabbim ya.
Aa.
Aha hav hav git Barbie'yi kurtar.
Aa.
Koş.
Ay tamam ben kırdım.
Barbie'yi kurtar.
Aa.
Aa.
<laughs> Ay Aleyna yardım et.
Aha.
Yardım et. Bu çocuk beni buraya sıkıştı.
Geldim. Koş koş bak bak düştü zaten bir tanesi.
Allah. Bana bak çocuk.
Allah.
<laughs> Hangisi bu? Hangisi bu?
Ha, o ayo ayo.
Buraya gel.
Baksana içindeki. Aha.
I am man.
Bak bak nasıl sürüyor. A, ana ben de şuraya düştüm.
Çocuğum sen ehliyeti kasaptan mı aldın?
Beni de kaçırdı. Ehliyeti yok ki Barbie.
Aa!
Ehliyetsiz sürüyor. Ay Allah'ım. Aa, ben kaçıyorum.
Çocuğum dur tamam dur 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 tamam tamam iniyoruz iniyoruz tamam.
Allah. Oo.
Allah! Siz ne siz arabanın içine
<chuckles>
Wow.
ettiniz çocuklar.
Orçun gel Barbie.
<laughs> Gel buraya kulağından çekeceğim senin.
Barbie şimdi bizi geri yurda bırakacak. Yapmayın.
Gel buraya kulağından çekeceğim sizin.
Tamam tamam.
Gelin buraya. Heh, tuttum. Ah, ıı, kulağından çekerim bak senin böyle. Heh.
Heh, geldik geldik Barbie tamam yaramazlık yok tamam mı Orço? Heh,
Tamam mı Orçun?
Tamam.
şimdi İkranur nerede?
Ay burası çok güzelmiş. İkracığım gel.
Gel kızım.
Heh, oh, kayboldun sandım.
Ay çok güzelmiş.
Evet.
Şimdi bakın bir tane bundan. E, şunlardan, şu ışıklar da çok güzel. Tuvaletler, oturun bakayım dört tane çocuk. Oturun. Oturun tuvaletlere.
Otur.
Oturun.
Hadi.
Oturun. Otursana çocuk. Otur sen de.
Tuvaletlerimiz de pembe olacak.
Evet.
Ana!
İkracığım gel sen de otur. Gel bakayım. Gel küçük küçük küçük. Gel gel sen. Gel. İkracığım gel otur.
İkra koş.
İkra gel. Gel koş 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 İkra. Koş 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 koş. Bak sen de buraya oturacaksın.
Ana!
Heh.
İkra koş, geliyor. Hah, şoka girdi.
Koş koş koş. Otur. Ali sen de otur. Tamam, çok güzel.
Tamam.
Bunları alıyorum. Hanımefendi bana yardımcı olur musunuz? Ben bu e, bu yerdeki şuradaki tuvaletleri, şuradaki şeyleri, şuradaki mumları, şuradaki pufları, e, sonra şuradaki masadaki kalpleri, sonra bu evi almak istiyorum.
Bu buradaki bütün her şeyi almak istiyorum desen daha iyi olur.
Çadır. Evet ya, saymana gerek yoktu.
Evet, ben buradaki bütün her şeyi almak istiyorum. Buyurun kredi kartım.
Bütün pembe her şeyi. Ana kredi kartı da pembe.
Şifresi iki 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 iki. yirmi iki yirmi iki.
Ana!
Sizin olabilir çünkü buradaki şeylerin toplamı benim kartım kadar. Buyurun.
Ana! Her şeyi aldık. Yaşasın Orçun. Pespembe olduk.
Yaşasın.
<chuckles> Ama Allah'ım
Heh, tamam,
Yaşasın.
şükür.
buradaki her şeyi alıyorum. Şöyle paketleyelim.
Yey.
Hop. Tamam.
Barbie! Arabaya nasıl bineceğiz? Şu hâline bak arabanın. Şunu çekin. <chuckles> Barbie!
Şimdi hokus pokus yapıyorum bakın.
Araba. <chuckles>
Siz iki haylaz çocuklar, şımarık çocuklar.
Aha.
Oo.
O, buna mı oturacağız?
Çabuk çabuk bulabilelim. Pembe yap şunu çocuğu, pembe yap şunu çocuğu, pembe yap.
Pembe.
Aferin.
O!
Hadi götür bizi.
Eve mi gidiyoruz?
Oo. Evet, şimdi benim evime gideceğiz.
<chuckles>
Heh. Ay sen niye öksürüyorsun?
Hadi gidelim. Bilmem ki, ben galiba hastayım Barbie. Ana evlere bak pembe pembe.
Ay çocuğum.
Kim sürüyor lan gene bunu?
Ya bak şu ayı mudur nedir o sürüyor çocuğum. Şımarık çocuk seni.
Ehliyetini alamamış. Hiçbir zaman da alamayacak.
Ehliyetsiz çocuk.
Aha geri geri gidiyoruz. Dur ters ters gitme. Midem bulandı.
Çocuğum in, Allah aşkına iner misin çocuğum?
Allah.
İner misin şu arabadan?
Hah.
İn arabadan! Ay Ferrari'nin içine ettin çocuğum ya.
Geldim sonunda. Allah Ferrari mahvoldu. Aha, ev burası mı?
Evet evet buyurun çocuklar gelin.
Tabii burası neresi olacak?
Şimdi sizin
<chuckles>
Mühendis.
odalarınızı ayarlayacağım. Gelin. Gelin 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 gelin.
Hadi bakalım.
Şimdi gelin bakalım. Ee, e, odalarınızı ayarlayayım.
Geldik.
Ondan sonra zaten gezeriz evi güzelce. Gelin.
Tamam. Evet.
Ee, burada İkra ile Aleyna kalsın. Tamam mı?
Tamam.
Burayı
Tamam.
Ne?
yapabildiğiniz kadar pembe yapıyorsunuz. Gelin çocuklar siz diğerleri.
Tamam.
Ayaz'ım gel çocuğum, burada sen kal kalıyorsun. Burası senin.
Ne?
Ana!
Ne?
Orçun'cum burası da senin. Şaka yaptım, şaka şaka. Ee, Orçun burası senin odan. Ayaz gel sen farklı odada kalıyorsun. Gel Ayaz. Gel çocuğum.
Ne?
Hayır.
Ayaz gel.
Hayır. Ben Ay- Ayaz'la aynı odada kalmam lazım. Bu ne ya?
Hayır ben izin vermiyorum. Ayaz'cığım yürü. Yürü çocuğum, Barbie'yi dinle.
Siz çok yaramazsınız, sizi aynı odaya al.
Ya bir şey diyeceğim.
Barbie'yi dinle. Barbie'yi dinle.
Bir şey diyeceğim ama bir şey diyeceğim. Bir bu odanın manzarasına bak, bir de balkonuna bak, bir de buradaki odanın büyüklüğüne ve manzarasına bak.
Heh.
Bu ne ya?
Tamam çocuklar.
Ama burada tek başına kalacaksın. Ne var ne güzel işte.
Evet. Gelin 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 gelin.
Hayır, bunda, bunda Ayaz'la kalmaz, kalmam lazım benim. Hayır.
Ayaz'la mı kalmak istiyorsun?
Ana bak Ayaz'ı mı?
Hayır Ayaz, iner misin çocuğum, bırakır mısın? İzin vermiyorum. Ay, ço- beraber kalmanıza izin vermiyorum. Hayır arabamı bırak çocuk.
Nereye gidiyor bunlar?
Çocuk arabamı bırak.
Ha.
Bak çocuk kaçma. Ay, ay başıma gelenler.
Barbie.
Ay.
<laughs>
Kaçtılar bunlar. Bakayım buradan bakayım nereye kaçıyorlar. <gasps> Ama bak.
Ay köpüşüm. Köpüşüm kokla ve onları bul hadi. Kokla kokla. Kokla onları bul hadi.
İkranur. İkranur koş gel.
İkranur. Kızım koş koş İkranur, buradayım.
Abla gel.
Ay.
Evet gel.
Ay başıma gelenler ya.
Orço'yla Orço'yla Ayo kaçtılar. Nereye gitmişler ki? Nereye gittiler?
Nereye gittiler bilmiyorum ki. Kokla bakayım köpüş. Ay ay.
Köpüş kokla. Bakalım köpüş bulabilecek mi?
Çocuklar ya, keşke şu erkekleri evlat edinmeseydim diyorum şu anda. İki şımarık çocuk.
<chuckles> Ama onlar da çok eğlenceli. Kesinlikle köpüş bulur bence. Ama o bulana kadar polise mi gitsek acaba? Çünkü kaybolurlarsa müdüre teyze çok üzülür ve sana kızar.
Ya
Bence polise gitmelisin.
bence de polise gitmeliyim. Hadi o zaman gelin çocuklar polise gidelim.
Gidelim, polise gidelim.
Hı?
Cumburlop.
Ay Leyla kendini öldüreceksin çocuğum bak.
Aha. <laughs> Bir şey olmaz.
Hani kediler dokuz canlı demişler de yani çocuklar da on canlı dememişler.
İkranur. Heh.
Heh. Polis!
Aha, polis. Polise gidelim.
Polis! Polis!
Polis! Polis!
Polis! Polis yok mu?
Nerede bu polis?
Polis, polis, polis!
Polis! Polis abla yok. Ana! Bir şey diyeceğim.
Polis!
Ee, şey, Barbie.
Efendim?
Barbie. Ne yapalım biliyor musun? Yurda geri gidelim. Senin köpeğine Orçun'la Ayo'nun kokusunu iyice koklatalım. O bulsun. Ne dersin?
Evet evet. Hadi gelin, hadi gelin.
Gel.
Gel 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 gel.
Gel bakalım. Aha.
İnşallah orada yoktur şu müdür hanım ya. Bana çok kızar yoksa.
Hı hı.
Ha, tamam yok yok. Çabuk çabuk çabuk.
Ah, müdür yok. Gel.
Onlar hep burada yatıyorlardı. Kokla bakayım köpüşüm. Kokla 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 burayı.
Kokla.
Kokla iyice kokla.
Hah, kokla. Kokla. Bak kokluyor. Güzel.
Hı hı.
Güzel. Şimdi bulabilecek misin onları? Bul bakalım köpüş.
Bulabilir misin?
Bulabilirsin bence. Bak.
Aha.
Bak yavaş yavaş bulmaya başladı. Aha gidiyor bir yerlere.
Aa, gidiyor.
Gidiyor.
Ben bir yerden araba sesleri mi duyuyorum?
Kokluyor. Hala kokluyor. Koklayacak, bulacak galiba. Ana! Burayı da kokladı.
Allah Allah.
Ben bile daha çabuk bulurum. Bu köpek hiç koklayamıyor ya.
Ay.
Aha! Bu, bu ne?
Ay.
Oha! Bu kim?
Ay tamam tamam.
Bir tane kadın.
Çocuklar şöyle gidelim. Ay.
Ona soralım mı? Görmüşlermiş. Kadın!
Tamam.
Bir tane abla.
Kadın.
Teyze. Heh. Şey.
Hanımefendi, acaba burada iki tane haylaz, küçük, şımarık, pembe saçlı, pembe kıyafetli çocuklar gördünüz mü?
Heh. Gördünüz mü acaba? Burada gezerken? Maalesef görmedim diyor. Aha. Şey, benim aklıma bir fikir geldi Barbie.
Ee,
Bir şey söyleyebilir miyim?
efendim.
Ya Orçun'la Ayaz hep böyle kendilerini yalnız kalmak istediklerinde gittikleri bir yer vardı. Oraya bakalım mı? Belki oraya gitmişlerdir.
Neresi orası? Çabuk söyle.
Bizim yurdumuzun yanındaki küçük park. Gel bakalım.
Küçük park mı?
Şimdi, evet.
Burası mı?
Hayır bu değil, burası. Bu parkın içinde saklanıyorlardı. Yalnız kalmak istediklerinde.
Tamam, hemen bir bakalım. Ya üzülmediler ki yani.
Burada değiller.
Ben onların üzüldüğünü düşünmüyorum. Neyse şöyle bir gezelim.
Onlar yalnız ayrı ayrı odalara koydun ya, galiba ona üzüldüler. Aa bak burada işte, buradalar, gördün mü? Bak.
Bakayım. Ah, oradalar.
Ya bul. Ya buldunuz.
Çocuklar. Tamam, sizi üzdüğüm için özür dilerim. Gelin bakalım. Sizi aynı odaya koyacağım, tamam mı?
Ya bir şey diyeceğim ya. Biz o kadar bulmaca yaptık. Burada araba var. Siz hala başka yerleri arıyorsunuz ya.
Aa, çocuklar sizi aynı odaya koyacağım, tamam mı?
Ana. Ay.
Tamam mı?
Tamam bak. Barıştınız mı Barbie ile?
Yes.
Tamam, aynı odada
Tamam.
Barıştık.
kalacaksınız.
Hadi gelin çocuklar. Gelin gelin hemen eve gidelim. He?
<coughs> Ana.
Ay, hadi çocuklar gelin eve gidelim.
Beni kucağına alsana Orçun.
Ee,
Orçun beni
Tamam kucağım.
Orçun çocuklar hadi şu
kucaklasana. Tamam.
Alayım hadi o zaman.
Ayaz çocuğunu da Ayaz şımarık çocuğu da kucağınıza alın.
Aha. Ben buna binmem, buna binerim.
Ay
<laughs>
<laughs> Hadi onlar arkadan gelsinler.
çocuğum sadece beni takip et, tamam mı? Takip et beni sadece. Yavaşça.
Allah! Onlar uçtular ya.
Aleyna'cığım sen biraz fazla öksürüyorsun. Acaba bir yani şeye mi gitsek? Hı?
Doktora mı?
Evet bir doktora gidelim.
Ben korkuyorum Barbie. Ben korkuyorum.
Hayır bir şey olmaz. Doktor bence çok nazik birisidir. Çocuklar hemen doktora gelin hemen.
Doktor.
Doktor mu?
Aa, ay uçtular.
Oh!
Allah yavaş.
Bu çocukların kendileri öldü.
Yavaş.
Çabuk inin bakayım. Çabuk çabuk.
Çılgın çılgın bunlar, çok çılgın.
Ha, pastanın kokusunu alın.
<coughs>
Pastanın kokusunu alın. Bak bak kokla kokla.
A!
Kokla kokla. Ay, merhabalar doktor hanım.
A!
E, merhabalar. Ha, şöyle şuraya koyalım yesinler.
<chuckles>
E, benim küçük kızım Aleyna birazcık hasta olabilir. Sürekli öksürdüğünü duyuyorum. Çok sıkı hapşırıyor. Bir de hani şimdi e, bir bakma şansınız var mı acaba? Ay çocuklar ne yapıyorsunuz siz?
Aa.
Heh, neyse pasta yesinler.
Bir de şey, şu yaramazlara iğne yapın da azıcık sakin dursunlar diye. Allah pasta yiyorlarmış.
Evet evet hemen hemen tuttum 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 Çabuk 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 çabuk.
Heh. İğne, cos yapın onlara cos.
Tuttum. Tuttum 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 tuttum.
Cos.
Ha, ne oluyor ya?
<chuckles>
Tutuyorum tutuyorum. Merak etmeyin, hemen iğne yapın. Cos.
Aa, size
Cos.
A!
cosladılar.
Cos. Heh, tamam.
<chuckles> Ha, bir, bir saat uyusunlar.
Pastanın kokusunu alın. Pastanın kokusunu alın ve uyuyun. Heh.
Aleyna gel bakalım diyor. Geleyim doktor abla. Geldim. Nereye geçeyim?
Hemen.
Ben de geleyim bari. O, aletlere bak.
Buraya mı?
Ayaz Ayaz gel
Bastır tamam bakacağım.
Evet evet.
şuraya girelim gel.
<coughs>
Şöyle. Ay ne yapıyorsunuz çocuklar? Ne yapıyorsunuz siz?
<laughs>
Çocuğum beli yamuldu.
Ana ne yapıyorlar onlar orada yaramazlık ya.
<laughs> Çocuğum beli yamuldu ya.
Allah'ım yarabbim. Barbie anne. Barbie anne sana ihtiyacım var. Ana beli kırılmış Orçun'un.
Gelemiyorum çocuğum şu anlık. Ay.
Neredesin?
Ya şuranın kapağının içine sıkıştım.
Neredesin?
Heh, tamam geldim geldim.
Neyin kapağının içindesin? Kurtaralım seni.
Heh, evet evet. Evet hadi doktor hanım bakabilirsiniz. Çocuklarım beli yamuldu.
Ama siz bunlar, aha bunlara ne olmuş böyle ya?
Belleri yamuldu.
İğne mi yaptı bunları böyle?
<laughs> Hadi doktor hanım hadi bakın hemen çocuklara.
Doktor abla bunları düzeltebilir misin? Allah.
Heh.
Bana diyor ki biraz üşütmüş diyor.
Doktor hanım, doktor hanım benim de benim de belime bir şeyler oldu.
Biraz üşütmüş, başka bir şey yok diyor.
Allah.
Ya ne yapsak, belini falan mı çıtlatalım doktor hanım?
Evet.
Hadi çıtlatalım.
<chuckles>
Ya, oh.
A!
Ah.
Aha. Ay
Tamam.
<chuckles>
düzeldiler çıtlatınca. Aha.
Ay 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 ay. Ay çocuğum bak. Çok yaramazsınız, haberiniz olsun. Sizi aynı odaya koyacağıma söz veriyorum. Fakat yaramazlığınıza yani artık bir son verin lütfen. Hadi gelin.
Evet, yaramazlık yapmayın. Bak Barbie anne söz verdi. Hadi gidelim.
Hadi gelin çocuklar. Gelin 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 gelin.
Barbie anne, sana Barbie anne dememe kızmıyorsun değil mi?
Efendim. Hayır hayır kızmıyorum. Bak çocuğum in motordan. İn motordan. Bin arabaya.
Hı hı. İndi indi.
Ay tamam tamam.
Yaramaz Ayaz.
Of hadi gelin şuraya geçelim. Ay bugün gerçekten o kadar şey yorgun bir gündü ki ben bu çocuklarla ne yapacağım ne yapacağım? Arkadaşlar bu arada da bugünler size. Evet arkadaşlar bu bölümden bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.